Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet ve yanımda da arkadaşım Ümit var. Bugün sizlerle birlikte Kozmos serisi, yani ben ve Mutantların Kralı'la beraber versus. YouTube kanalı e, iyi olan kazansın. Benimki ise Point Blank. Evet, hemen e, videomuza başlayalım. Evet, yolculuğa başlıyoruz. Düzgün tut oğlum, ölürüz bak. Kornaya bastım.
Ölmeyiz ölmeyiz. Korna.
Tamam, basma.
Hadi aşağı tarafa geliyoruz. Tableti sıkı tutuyorum. Bugün bir tablet elimden düşecek ama ne zaman?
Sürüyorum abi ya.
Ya.
Ama bisiklet on bana göre büyük lan, boyum yetmiyor.
<laughs>
Modifiye çekmişler. Birazdan modifiyesini de göstereceğiz. Bisikleti birisini kiralalım. Aa, sanki güzel bisiklet ya, bir de modifiye çekmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modifiyelerini gösteriyoruz. Kornası var. Bu şekilde. Ve arkaya bir de fırfır eklemiş, C C. Evet, vitesli. Gördüğünüz gibi palet ve sibop kapağı mevcut.
Amatör. Amatör de göster.
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu videoda aynen bir haftalık ya.
Amatör de göster. elli liraya kiraladık ha. elli liraya kiraladık.
Çok iyi bence arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video burada bitti. bitti. Biraz daha gelir mi? Biraz daha gidelim. Evet arkadaşlar, bindik alamete, gidiyoruz kıyamete. Aynen.
Sizin evin orada dur lan, taşların oraya ölürüz lan.
Basıyorum. Korna güzelmiş lan, çocuk iyi yapmış bisikleti.
Kornayı on beş liraya almış. Dur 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 tamam yeter.
Böyle. İneyim mi aşağı? Neyse.
İnme oğlum. Bu video burada sona ermiştir arkadaşlar. Bir dahaki sefere görüşmeyi
Like atıp like atıp abone olmayı unutmayınız.
görüşmeyi de unutmayınız.